Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte G T A beş haritalarda devam ediyoruz. Daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim.
Aynen, ona benzer bir şey değil mi?
Siz önden gitsenize.
Ona benzer.
Siz bir önden gitsenize.
Gideyim.
Gidin abi siz önden. Gidin abi.
Atacak büyük ihtimalle aşağıya.
Ne oldu ama kameraya geçtim mi direkt gözlerini kapat. Aa bu mu lan?
Oo, aşağı düştüm.
Oha lan.
Zor Bey ne yapıyor? Koyayım.
Ya bir bana vurmadı ha.
Nasıl
Halil şu an niye oynuyor Halil?
Ya Burak çakallık yaptı ya.
Soldan Burak.
Aa bu ne lan, soldan gidecekmiş.
Safa senin.
Ya Alperen abi itiyor. Ben bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım.
Soldan gidecekmişiz ya.
Halil
Alperen abi itiyor. Yoksa ben fren yapıyorum orada.
Uğur.
Şu an görmedi diye sesini çıkarmadı Halil.
Kanka geri çık.
Ya Safa yürüsene.
Ya ne yapıyorsunuz?
<laughs> Nasıl korkuyor?
Salmam yolu. Vallahi salmam yolu. Bir cesedimi çiğnemen lazım. Alperen tamam geç. Hadi sen de
Ya cesedine soktuğumunu kim vurdu?
Şu beklesin gelen kimse.
Uğur. Uğur. Uğur.
Tamam gel.
Çık. Çık şuradan. Çık şuradan. Geç.
Ya Allah belanı versin.
Gelme Samet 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 Samet.
Samet, Safa, Safa yapma.
Oynama
Safa, Alperen'le takım mı oldun pezevenk?
Göktuğ abi
Zorbeyle düşürdüler orada bizi ya. Abi biz geçmiyorsak siz de geçmeyeceksiniz o zaman ama.
Ya Burak yardım et Burak.
Kanka çekil be.
Kodukları.
Yakarım lan bu dünyayı.
Allah beni.
Safa çekil artık.
Yapma yapma. Uğur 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 Uğur.
Ya düşür, Uğur düş.
Zor Bey gel Zor Bey.
Ya Uğur ya.
Bu şans. Zor Bey dur.
Alperen şunları açma ya.
Bak bak bak. Bu yaptığın adamlık değil senin bak.
Bir daha
Bilerek çarpmadım sana. Yavaşça dönüyordum.
Beyler Alperen geliyor, vursanıza o pezevenk beni geçti.
Zor Bey bak kendine kaşınıyor.
Ya Ya.
Zor Bey, Zor Bey sen adamın. Abi sonuncuyum ya, şaka gibi ya.
Salak.
İçinden geçtim ne güzel.
Ya ben ne yaptım lan?
Pezevenk başta kaç kere düşürdün ya beni.
Samet geri git, Samet geri git.
Zor Bey az önceki yaptığını unutmadım Zor Bey.
Safa ben ne yaptım derken bile vuruyor pezevenk ya.
Ya ne yaptım kanka söyle. Çıkar göster.
Yola çıktı.
Çıkar gösterir.
Samet git, arkadan vuruyor. Görmüyor musun?
Tam vuruyorlar. Fırla geliyor.
Hadi.
Var mı?
Pusu kurayım mı onu söyleyeyim ha. Adam akıllı yapıyoruz mu yoksa pusu mu kurayım mı?
Hah Zor Bey gitti, iyi oldu.
Ya
Elimi...
Ya gel işte buraya ya.
Siz adamın var ya dibisiniz.
Hadi.
Burak ne yapıyorsun Burak?
Yanlış yol.
Aha yaptım.
Gel tamam gel.
Checkpoint almadı.
Burak nereye?
Ya hayır.
Burak.
Hadi.
Ahmet abi ne yapayım ne yapayım?
Uğur, Uğur,
Uğur, Uğur.
Söyle.
Safa arkanda.
Safa senin ben.
Ya sizin ben aklınız
Acısız. Bak şurada küfür ettirme.
Hey.
Ya yapma, gelme gelme bak o kadar gelmişim. Bak gelme gelme.
Safa.
Adamın yolu açıldı anasını.
Adama yol aç.
Evet salmayacak sizi biliyorsunuz değil mi?
Sefa bak.
Alperen abi.
Kardeş kardeş yapabiliriz bak Sefa. İtlik yapmak zorunda değilsin.
Kim bu? Kim bu? Zor Bey yapma Zor Bey.
Yapmak zorunda değilsin.
Geldim o kadar. Zor Bey, Zor Bey, Zor Bey geldim o kadar.
Oğlum ben daha fazla girdim.
Zor Bey geç çabuk geç çabuk geç.
Kardeş kardeş yok lan bana ne? Neye bak?
Kim bu tırlı gelen? Tırlı gelen geri git çıksın.
Benim benim.
Uğur
Sağa döneceğim, sağa gideceğim.
Aa, Samet.
Ben sağa gideceğim.
Geç o zaman geç çabuk geç.
Samet senin ben yaptığın
Selamun aleyküm.
Geri gidebilirdin Alperen.
Gel Zor Bey.
Sağ ol.
Ya.
Hayır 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 ya.
Ya geri zekalı. Geri gidebilirdin diyor. O da yavaş gelebilirdin. Gülme. Allah Allah, çok komik gibi.
Gülme oğlum şerefsiz.
Baki.
Ha.
Birinci bitirdiğim haritada yedinciyim.
Sen beni
Alperen abi şu an bana ne yapabilir?
Anlamıyorum Safa abi sus ya.
Birinci bitirdiğim haritada yedinciyim.
Hadi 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 hadi.
Ha.
Çarpma bak. Ben çarpmadım sana az önce bak. Bak. Senin ben aklını...
Altından geçtim kanka. Altından geçtim.
Ya.
Ya senin ben ha. Oğlum bak az önce rampayken insanlık yaptım, çarpmadım bak kimseye.
Zor Bey çekil.
Hatta Zor Bey'i kurtardım.
Ya Burak yapma Burak. Burak neden? Şerefsiz Burak. Senin checkpoint'in bu da bile değil Burak.
Gel gel.
Bekle ben geçemem.
Ya
Buraya geç.
Geç. He.
Oyunun başında kaç kere düşürdün sen beni. Gel buraya gel.
Yavaş geç yavaş geç yavaş geç.
Ay ana <laughs> ya düştüm.
Sen de yavaş geç. Sen de yavaş. Orta. Ortalığı.
Ya geri zekalı ya.
Yavaş.
Samet.
Adam akıllı dur, yemin ederim sana aşağı
Dur. Samet çarpma arkadan bak yavaş.
Bekliyorum. İnsan gibi bekliyorum.
Samet yardım et. Samet yardım et.
Çarpma Uğur. Uğur çarpma. Uğur.
Ya Allah belanızı vermesin.
Alperen seni yemeye geliyorum.
Ya Uğur çarpıyor.
Adamlar G T A'da E T S videosu çekiyor.
Aa bir uçuyor.
Ya bırak.
Ya hadi buyur buradan yakam ya.
Kanka ben vurmadım ki Zor Bey vurdu.
Ya çarpma. Çarpma geri zekalı beyinsiz.
Ya salak. Ya Zor Bey.
<laughs> Ters
Zor Bey seni
Oğlum siz niye böyle yapıyorsunuz? Bir bırakın geçelim ya.
Aa, Alperen böyle Alperen. Alperen böyle Alperen. Alperen dur Alperen salak. Ne güzel ghost gidiyorduk geri zekalı ya bozdu.
Bozacağım tabi.
İttirme Uğur.
Uğur ittiriyor, ben ittirmiyorum.
Zor Bey yapma Zor Bey Zor Bey.
Ya Ya.
Yap Zor Bey.
Uğur ittirme. Oğlum.
Ha iyi oldu sana.
Lan biri dönüyor. Alperen
Bak bir dakika bırak bırak.
Uğur.
Ghost modda Ghost modda beyler Ghost modda gel gel gel.
Mal yine sen çarpacaksın ya.
Alperen dur basma. Beyler yavaş.
Dur dur Geri çıkıyorum dur.
Ghost modda beyler.
Ya Uğur ya. Öf.
Hayır Ghost moddan
Yürüyor oğlum Hadi.
Hadi.
Ya yürüseniz. Hadi yürü.
Mal Halil.
Gel gel.
Ghost modda değil, haberin olsun. Sen çarpacaksın yine. Onlar geçecek.
Yok dur.
Zor Bey Alperen geçmesin.
Aynı anda geçersek bir şey olmaz. Aynı anda geçersek bir şey olmaz.
Zor Bey Alperen geçmesin.
Allah belanı versin senin.
Ya Uğur bir dakika geri. O arabayla vuran kimdi? Hangi?
Ya oğlum bizi or onunla Ghost
Oğlum Alperen geçiyor. Kanka çabuk ya.
Hani o yani.
Alperen geçti ya. Alperen geçti ya.
Oğlum araba büyük, araba büyük.
Ya.
Halil. Halil.
Efendim.
Alperen.
Oğlum iki saattir vurmayın diyorum, herkes vuruyor bana tam geçecekken.
Alperen geçirtmiyor beni. Zor Bey, Zor Bey yapsana Zor Bey hallet gözün.
Yaptı gene altı.
Zor Bey bir şey yap.
Sanki şu halime bak.
Beyler yardım edin. Uğur ittir Uğur ittir ittir Uğur ittir. Uğur ittir.
Ben ittiriyorum. Ben ittiriyorum.
Ya Allah'ım ya.
Adamsın.
F çekti.
Alperen vurma. Vurma adama. Alperen vurma adama.
F çek Samet, F kurtarma.
Sen artık ölüsün Alperen.
Samet ne olur F çek Samet. Samet ne olur F çek Samet.
Alperen abi bundan sonra hep sana oynayacağım.
Beyler sal. Sal. Omcuk.
Çekil. <laughs> Geri git, geri git.
Ya sal daha yeni geldim ya.
Geri git, Geri git, geri git. Sağdan gideceğim ben, geri git.
Sever
Sağdan git, geri gideceğim.
Sever
Zor Bey geldi dağılın.
Sen gel. Bana
Geri git.
İttirin Alperen. Alperen'i ittirin abi. Düşsün aşağıya ittirin. İttirin. İttirin abi. Aa düşmedi.
Ben, ben kaldım burada. Kanka azıcık geri git. Heh.
Kanka dur. Dur.
Zor Bey yapacağın işi sokuyor Zor Bey. Alperen geri döndü. Zor Bey efle. Zor Bey efle. Adamı havada ters oturtturdun.
Dur.
Zor Bey.
Gelme abi. Abi gelme bak. Gelme.
Zor Bey düşür onu. Zor Bey düşür onu.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Geçin beyler.
Sen adamsın.
Ama Alperen abi düşürdüm ben.
Beyler ben size yol verdim yapmayın. Zor Bey sen adisin ya. Sen harbi adisin.
Oha. Dur yapma.
Zor Bey adamdır oğlum. Zor Bey.
Sende suya katacak beyin yok, tamam mı? Duydun mu beni?
Ya ben ne yaptım?
He? Konuşma, konuşma, sus.
Zor Bey gözünü seveyim.
Göster. <laughs> Samet ne yapıyor?
Kanka virajı alamadım ki.
Ya viraj alamadım diyor ya. O virajı alamadım.
Halil.
Oha yardı geçti.
Ya insan gibi oynayın şunun ya. Samet yürü. Samet yürü.
Ya bir dakika.
Zor Bey ben geliyorum. Zor Bey yapma. Zor Bey ben geliyorum yapma. Ah adamsın. Alperen geliyor. Alperen yapabilirsin.
Alperen mi?
Yavaşladım. Yavaşladım.
Halil var dur.
Yaptım.
Geçti ya.
Beni de yarıp geçecekti az kalsın.
Bana salın bana sal Burak bana sal gelmişim o kadar.
Kanka ben bir şey yapmıyorum.
Allah belanı vermiyor.
Bir dakika aga bir dakika bir dakika.
Samet geç, Samet geçsin.
Sal, sal geçsin, Samet
Samet geçsin, Samet'e geçsin bak.
Oha o kim lan?
Samet geçsin diyorum. Kadir Arkan ne yapıyor ya? Seni e, neydi? Kadir Arkan'a şifa, şikayet edeceğim.
Ya Alperen abi sen nasıl bir I Q'süzsün?
Bizim ben mi çarptım o da sana?
Zaman mı çarptı? Kör.
Sen sen gerçekten bir bak sövmek istemiyorum.
Samet.
Gel.
Samet Ghost moddayım lan. Böyle devam.
Ya
Ya Zor Bey sal beni kanka.
Hiç resim yoktu.
Aa dur lan. Düzeldi.
Zor Bey.
Ne oldu? Ben içinizden izliyorum
Ya dur geri git, geri git.
Daha önce.
Zor Bey salman lazım.
Sağa dönüyorum yavaş yavaş.
Benimki gol.
Ya bırak.
Samet.
Ya şerefsizler.
Ya böyle bir kere kaostan kurt.
Yok şu kim?
Alperen.
Seni Ka- Kadir Arkan'a şikayet edeceğim.
Hadi oğlum.
Kardeşim az yemek yiyeyim.
Al.
Hadi götürünüz beni abi.
Lan zor, zor, Zorbay düştü, adam düşmedi.
Hadi hadi. Oğlum o neydi? Ya bunlar Burak sal diyorum, vicdansız sal.
Ben salsam bile karşıdaki salmayacak.
<laughs>
Oha!
<laughs> Çok iyi ama.
Oha o neydi? Hadi.
Eyvallah. Oyun bug'ını bulduk. Oyunun bug'ını bulduk Halil'le.
Ya kaostan bir kere kurtulur.
Taktik yaptık amına koyayım.
Mesela o tır sahnesi var ya. O tır sahnesine ilk kim kurtulursa oyunu birinci bitirir. O tür hepimiz tırlarla geçmeye çalışıyorduk ya.
Hadi. Hah.
Adam aklı Alperen.
Şimdi <laughs> gel gel buraya.
Alperen süreye bakar mısın? Alperen süreye bakar mısın? Alperen?
Siz terbiye gerçekten siz karaktersizsiniz ya. Yaptınız.
Alperen karaktersiz alakası yok.
Ben de
Sen tıra, tırı bitirdikten sonra kamyonete geçtin. iki saat bizi geçirmedin.
Tamam mı? Ben mi geçilmedim? Ben mi geçilmedim size?
Evet. Hatta dedim ki Uğur ittir, Uğur ittir, ittir dedim.
Hayır.
Öyle geçtik.
Zor, Zorbay yanlış araba şey aldı, kamyon aldı.
Ya yaptığınız ayıp ama. Gerçekten çok büyük ayıp yaptınız. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu aşağıdan e, beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizin fikirlerinizi önemsiyorum. Aşağıya eğer fikirleriniz varsa yoruma belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.